Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda pubg mobile soğuk kış günlerinde oynuyoruz. PUBG Mobile'in lobisine bir kış teması eklenmiş. Fakat oyunda bu kış teması her zaman gözükmüyor ve neredeyse hiç gözükmüyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Neredeyse hiç gözükmüyor. Ve sonuç olarak böyle bir harita çıkmış. Sulu, bataklı, mükemmel bir pubg haritası. Aha gördünüz mü? Bak bak al işte bak. Böyle hazin sonları çok severim. Garibanıma bak, yüzmeye çalışıyor. Yalnız ben de böyle bir güzel ölürsem hiç şaşırmam. Yalnız adamın silahları da eyvallah. Alo, sesim geliyor mu? Alo. İki kişi ölmüş, kalmışız tek kişi. Ne olur konuşsan. Gerçi zaten oyunun hiç de sesi gelmiyor. Adamın ama hiç mikrofonu oynamıyor. Hiç yani zerre kadar oynamıyor. Muhammed'in de maşallah adamın öyle bir keyfi var ki yani bilgisayarı kapatıp çıkabiliyor. Öyle bir keyfi var. Yani şu anda oyunda yaşıyor anında burada. Ama ve lakin keyif süper. Tam zamanı hapşurum, tam zamanı. Öldürdüler adamcağız. Oyun şu an o kadar sıkıcı bir durumda ki gerçekten ben de çok sıkıldım ve insan da gelmiyor. Yani insan Allah rızası için gelin de ateş edin be kardeşim. O kadar çok kasıyorlar ki gerçekten doğru yapıyorlar. Ses yok. Oyun iyice sıkıcı oluyor. Yani azıcık ses görsek daha da iyi olacak. Ama gerçekten adamım bak. Çok kasıyorsun. Kasma bu kadar. Şimdi bak bak bak. İyi izle bak. Nasıl söylüyorum, iyi izle. Burada bir insan var mı? Burada bir insan var mı? İşte bu kadar ya. Niye uzatıyorsunuz? <laughs> Bir keresinde internet kafede bir oyun oynarken de aynını yapmıştım ve gerçekten bazen bir şeyler çok kastığımız için olmayabiliyor. Biraz eğlenceli olsun lütfen. Valla. Anında. Ulan. Al. <laughs> Lan. Adamım adamım bak, benim taktiğimi uygulama. Ben zaten kobay gibi <laughs> görüyorum kendimi. O yüzden uyguluyorum. Biri var, biri var. Canım. Bak. <laughs> Vay be. Adam istedik. Adam gel. 4 kişi öldürmüşüz. Bence güzel. İnşallah size ses geliyordur. İnşallah. Tek temennim bu. Yoksa no ses challenge olarak söyleyeceğim ben bunu. İlk dakikalar çok sıkıcıydı. Gerçekten bunu aldım ama sonra düzeldi şimdi. Şimdi düzeldi. Adamım biz burada çok durmayalım. Bir de benim mermiye ihtiyacım var ya. Heh, tamam. Yapacak bir şey yok. Şu çatıya atlayabilir miyim? Atlayamıyormuşuz. Burası Minecraft değil.
Aslında Minecraft olarak düşünmemiştim. Şey olarak düşünmüştüm. GTA 5 gibi düşünmüştüm. Hani GTA 5'te atlarız. Sonra tırmanır falan ama işe yaramadı. Evet arkadaşlar, bana ses geliyormuş bu arada. Ben kısmışım. <laughs> Ben kısmışım bu arada. Ses yok diyorum ya. Kulaklığı kısmışım. Onu da şimdi fark ettim. Neyse, size ses geliyormuş. Bu çok iyi. Bir tek ben duymuyormuşum sesi. Adam da maşallah bütün oyunu temizledi. Teşekkür ederiz. Bazen basit hatalar çıkıyor ya karşınıza. Ne kadar mutlu olurum, ne kadar mutlu olurum anlatamam. Böyle basit basit hatalar çıkıyor. Bir süre sonra böyle çözülmeyecek zorlu hatalar çıkınca şey diyorsun. Ya bu kadar basit olamaz bu diyorsun ama bak bazen işte bu kadar basit oluyor. Erkek erkek. Sonra çatışma başladı, işte bu kadar basit. Ne? Baba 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 baba. O fare, o fare, o fare. Bir dur dur dur. Şaman şarjörü bitirme. Bir tane daha biri geliyor. Birkaç bakayım. Yok. Adam KS mi attım adama? Şunu al ve iç artık. İç. Mezara götürmüyoruz bunları biz. <clears throat> Arkadaşlar sadece 8 kişi kaldı. Bu maçı biz mükemmel bir şekilde sonlandıracağız. Ben bu adama o kadar güveniyorum ki. Hala karar veremedim. <laughs> Ama güveniyorum. Şampiyon demeyeceğim. Sadece konuşmuyor. Beni duyuyor ama. Evet, yağmurlu bir hafta sonu ve aynı zamanda bulutlu mavi ışıkların bize defolun gidin dediği bir PUBG gününde yine beraberiz. Toroslar güzel ve ne olduğu belirsiz bir insanla dolaşmaya devam ediyoruz. O kadar. Böyle devamı gelecekmiş gibi bekleniyor ya. <laughs> Yok, devamı gelmeyecek. Sonra kaza yaptık, o kadar. O ne la? Tülmüş. Harbi söylüyorum, bacak zannettim. <laughs> Şunu böyle bir bacak zannettim. Neden bilmiyorum, bakın şuradan bakınca sanki biri varmış gibi düşündüm ama tabii değilmiş. Bak işte yepyeni harita. PUBG ile yılbaşını kutluyoruz. O efsane şarkıyla yılbaşını kutluyoruz ve yeni bir arabam geldi. Bu araba öyle bir araba ki Jeep, o kadar.
Sonra kırmızı bir fişeğe gitmiştik. Kırmızı fişeğe giderken adam hiç konuşmuyor. O kadar. Oh my god. Adama rastladık ve adamı ben tek elle vurdum. Tek attım. Hah. Elimin tersiyle vurdum. Ve sömürmeye başladık. Bu itemleri çöktük. Şunu bir değiştirelim. Ve artık 5 kişi kaldı. Bu demek oluyor ki şunu söylüyoruz. 3 kişilik bir takım ve 2 kişilik bir takım olsa gerek. Ve bu 2 kişilik takım o 3 kişilik takımın içinden geçeceğine %100,900,999, ya abartmayalım ama yani öyle. Eyvah eyvah, çapraz ateş, çapraz ateş, korkma korkma korkma, sönmez bu şafaklardan güzel olsun. Canım Allah rızası için gel. Allah'ın aşkına gel. Eyvah eyvah. Kazandık. Bu kadar. <laughs> Olsun. Üçüncü olduk. Ve 60 kişilerdi. Boş ver. Adamlar iyi oynuyormuş, hak ettiler. Arkadaşlar bence güzel bir video oldu. Ben açıkçası no ses challenge yaptık. Yılbaşını gördük. Bir sürü şey oldu. Ben beğendim şahsen. Başta hiç beğenmedim. Çok sıkıcı gidiyordu ama sonra bir baktım 6 kişi almışız. Sizin istediğiniz şekilde o falan oldu. Neyse. Güzel oldu bence. Yeni videolarda görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Beğenmediyseniz de destek ve önerilerinizi yorum kısmına yazarsınız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.